İçin çabalamışsın. Bak bu sefer de diyorsun ki hani ne bu diyardan gideceğim ne de bu deveyi güdebileceğim. Yani o kadar çok böyle arafta kalmışsın ki ha seni rahatsız eden durum bu. Şimdi gördüm. Ama yeni bir şeye başlıyorsan, geçmişteki kişiyle ilgili kaygı oluşturuyorsan oluşturma. Yeni kişiye güven. Fakat senin kalbinin bir parçasını işte bu duygular alacaksa bitirmen gereken, hesaplaşman gereken konuları yap. Çünkü bak ölüm kartı yeniden doğuşla ilgilidir. Akrebin enerjisi. Küllerinden doğmak. Zaten aslında küllerine kadar bitmedin, yanmadın. Henüz diyor her şey bitmedi, sonuçlanmadı. Çok daha güzel evreler içerisinde olacaksın. Bir şey böyle çocuklarla ilgili güzel gelişme olabilir. Çünkü buradaki çocuklarla ilgili yani bu güzel olmayacak mı, başaramayacak mı dediğiniz bir şey varsa çocuklarla ilgili ailedeki, hanedeki.